Merhaba balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, nasılsınız? Bu hafta iyi misiniz? Evet, gelelim altı on iki Şubat haftasında neler yaşayacağız? Hemen hep birlikte göreceğiz. Ben şu an sizin kartınızı karıştırırken siz de benim titreşimime lütfen ortak olmaya çalışın. Ee, bu arada hemen beni Instagram'dan takip edebileceğiniz ismi söyleyeceğim size. Takip edebileceğiniz hesabı söyleyeceğim. Online falcılar nasıl yazıldığını soruyor bazıları. Online falcılar olarak yazabilirsiniz Instagram'dan beni bulabilmek için. Ee, yine sitemiz online falcılar, yani online falcılar nokta com. Ee, ve yine kişiye özel açılım yaptırmak isterseniz oradan, siteden bana ulaşabilirsiniz oradaki telefon numarasıyla ya da e, aşağıda vereceğim telefondan da WhatsApp kanalıyla yine benimle iletişim kurabilirsiniz. Sevgili Özlem'le daha doğrusu iletişim kurabilirsiniz. Benim için randevu alabilirsiniz. Telefon numaram beş yüz elli üç yedi yüz otuz bir on dokuz doksan dört. Hepinizi bekliyorum. Evet, hemen bakalım balık burçları altı on iki Şubat arası neler yaşıyorlar? Bu arada yurt dışından çok takipçimiz var. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. Burçlarını bilmiyorum ama bana çikolata gönderseniz de oradan yani. Hiç göndermiyorsunuz vallahi ya. Kötü oluyor yani. Böyle Almanya çikolatası falan vardır hani, ne bileyim orada güzelinden. Şöyle alsanız gönderseniz yazıcık bana. Ee, bu kadar da yüzsüz ilk defa astrolog <laughs> görülmüştür herhalde. Ama biz hep biz bizeyiz, öyle değil mi? Ben sizi gerçekten çok yakın buluyorum. Neden bilmiyorum. Sanki şu an karşımdasınız ve sizinle böyle iletişim halindeyim. Enerjinizi alıyormuş gibi hissediyorum. Güzel enerjiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hemen pazartesi günü itibariyle başlıyorum balık burçlarına. Evet. Sevgili balıklar, pazartesi günü itibariyle kanatlarını açarak uçmaya başlayacaklar. Evet, yeteneklerinin kendilerine işte bir takım konularda güvenmiyorlarsa bunun farkına varacaklar. Kendilerinin kabiliyetlerinin farkına varıp artık evet ben aslında kabiliyetli bir insanım, niye buradayım? Yani neden bu işi yapmıyorum gibi bir şekilde kendinden emin bir hale geçecekler. Aile düzeniyle alakalı ve taşınmayla ilgili bir takım problemler de yaşayabilirler. Ama yine yani pazartesi günü onu da unutmamak lazım. Salı gününe geldiğimizde oh, harika, mutluluk, huzur, bolluk salı günü balıklarla birlikte olacak ve yükselen balıklarla mutlu bir aile hayatı ya da uğraştıkları bir proje varsa, bunun aileyle alakalı bir proje varsa başarıya ulaşması gibi bir durum yine söz konusu olabilecek. Ve balıklar için salı günü bir dileklerinin çok çok gerçekleşmesine yakın olan bir gün olduğunu görüyorum. Talihli bir zaman, eğer istedikleri bir şey varsa, bir atılım yapacaklarsa salı günü yapmaları onlar için iyi olacaktır diyorum. Çarşamba gününe geldiğimizde para konusunda birazcık sorumsuzluk yapabiliriz. İşte al o çantayı, al o çantayı diyen kafadaki hani bir şeytan var ya o. Hmm. İşte o şeytana biraz dur demek gerekiyor. Ya da işte erkekler için al o arabayı, al o arabayı falan diyorsa biraz düşünmek gerekiyor gibi e, görüyorum bunu. Çünkü bu para konusunda birazcık sorumsuz harcamalar yapabiliriz. Çarşamba günü anlamına geliyor. Ee, eğer e, böyle nane molla bir ilişkiniz varsa, uzun zamandır böyle sürüncemede kaldığını hissediyorsanız bu ilişkiyle ilgili de biraz sıkıntılar böyle daha çok da nüksedebilir çarşamba günü. Perşembe gününe geldiğimizde, evet, sizinle aynı görüşte olan bir takım arkadaşlarınızla oturup muhabbetler edebilirsiniz. Güzel şeyler paylaşabilirsiniz ama böyle sanki hani oturalım ya işte sessiz sakin olalım, hiçbir şey yapmayalım gibi böyle bir durgunluk, bir pasiflik de olabilir yine üzerinizde sevgili balıklar Perşembe günü. Cuma günüyle ilgili olarak evet, işler yoluna girecek Cuma günü sevgili balıklarla ilgili. Bir değişim, bir yenilenme bekliyorsanız o gün işte Cuma günü olacak sevgili balıklar. Zor bir durum yaşıyorsanız eğer bu zor durumunuzun sonuna geleceksiniz ve bir seyahate de çıkabilirsiniz Cuma günü diye görünüyor. Deniz olan bir yere belki seyahat edebilirsiniz. Çünkü deniz hissettim, neden bilmiyorum. Evet, ee, cumartesi gününe gelince, aa, harika. Aşık olma, evlenme teklifi alma, hmm, sosyal bir etkinlik, harika şeyler olacak. Cumartesi günü zıtlıklar bitecek. Eğer bir ayrılık işte dedik ya hani çarşamba günü böyle bir sıkıntı yaşadıysanız eğer, mesela cumartesi günü bu sıkıntılar bitebilir, zıtlıklar bitecek, depresyon geçecek çünkü diye görünüyor. Yine pazar gününe geldiğimizde, pazar günü böyle hiçbir şey e, onları böyle şey yapamayacak. Hani morallerini bozuk. Bugünkü hani dersiniz ya, bugün çok keyfim yerinde yani. Hiç kimse benim keyfimi kaçıramaz. Öyle bir durum olacak. Hiçbir şey onların keyiflerini bozamayacak. Bir haber bekleyebilirler pazar günü. Bu haber belki birazcık gecikebilir. E, bu haber hani bireysel olarak özel ilişkiyle ilgili bir haber olabilir. E, ya da işte kötü bir haber de gelebilir. Ama buna karşı bile olmuş olsa balıklar pazar günü hiçbir şekilde modlarını bozmayacaklar ve mutlu olacaklarını görüyorum. Yine altı on iki Şubat arasındaki, arasında ne ya? Haftasında mı? Arasında mı? Yok, ikisini birleştirdim. Haftasıyla arasını birleştirdim. Arasındaki oldu. Nasıl? Kelime türetiyorum vallahi. Türk Dil Kurumu benden davacı olacak yakında. Evet, e, bu altı on iki Şubat haftasında bakalım en çok balıklar nelerle uğraşacaklarmış. Hemen bakıyorum. Bir takım entrikalar olabilirmiş balıkların etrafında. Dikkat etsinlermiş. Sonra Ee, böyle çok bağlanmış olabilirler bir takım şeylere ya da işte kendilerini sevmeyebilirler, kendilerini daha değersiz görebilirler. Bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirler balıklar ve yine bir takım şeyler, gizli saklı şeyler ortaya çıkabilir. Bu hafta en çok bunlarla uğraşacaklarını görüyorum sevgili balıkların. Yine tabii bunlar kişiye özel açılımlar olmadığı için e, belki de net olarak hani sizin hayatınızda yer olmayabilir, yeri olmayabilir, bilemiyoruz tabii bunları ve e, bizim baktığımız sadece hava tahmin raporu gibi ön sezilerle hareket ediyoruz burada. Kişiye özel açılımlar yaptırmak istiyorsanız lütfen yine bana aşağıdaki telefon numaramızdan, WhatsApp'tan ya da sitemizden ulaşın lütfen. Çok güzel bir hafta ve çok güzel bir ömür sizinle birlikte olsun. Hoşça kalın.